Artık sana kalacak yeni bir yer bulmak lazım.
İstanbul'da da gidecek hiçbir yerim yok ki.
Ay, töre midir nedir ya?
Töreler de göç eder ama bu töre değil. Töreden de büyük bir şey benimki. Abilerim bu halimi kaldıramazlar. Beni öldürmeden rahat etmezler.
Elindekini sana kim alıktı? Laçon mu alıktı?
Yok, bunu bizim köyden getirdim. Adı Berfin'dir. Türkçe adı Kardelen'dir. Berfin çiçeğinin bir hikayesi vardır. Bütün dünyada güneşe aşık tek bir canlı vardır. O da Berfin'dir. Güneşe aşıktır ama güneşi hiç görmemiştir. Çünkü bilir ki güneşi gördüğü an canından olacaktır. Bütün berfinler canından olacağını bile bile güneşi görüp o dakika ölürler. Berfin kadar hiçbir şey cesur olamaz.
Ay.